İyiyim, siz?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Safiye Hanım'la birlikte bir akşam yemeği yedik galiba.
Evet. Nerede hasta hasta yazık.
Geçmiş olsun efendim.
Evet, hasta hasta geldik.
Neyiniz var acaba? Biraz?
Ben e, Covid değilim, iyiyim.
Değil değil maşallah.
<laughs> İyi o.
Sadece sesi kısık.
Evet, yoğun konserlerden.
Ağrısı falan yok. Ee, bakıyorum ona öyle gezdiriyorum.
Ay, evet bana bakıyor.
Bak yedirip içirip.
Evet, ıhlamurlar, zencefiller içiriyor, bana bakıyor.
<laughs> Evet.
Miami'de baktığı gibi.
Dostluğunuz çok kuvvetli efendim.
Çok,
Maşallah. Dostluğum benim derindir.
çok, çok.
Esra nerede? Gelsene Esra. Dost böyle biz böyle dostuz işte böyleyiz. Böyle geziyoruz.
İşte geldi.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi, canlı yayın devam. Hafta sonu diye beraber yemek yedik, çıkıyoruz.
Evet.
Peki efendim, geçtiğimiz günlerde de Atabey'le e, Safiye Hanım ve Faik Bey vardı. Araçlara bir yanlış binme olayı oldu galiba.
Yo, yanlış bilmedi Safiye.
Hayır, taksiye binmek.
E,
Biz iş görüşmesi yapıyorduk. O taksi yoktu o anda. Abla beni dedi ilerideki taksiye dedi bindirir misin dedi. Tamam dedim. Onu yolda indirdim. Taksiye bindi gitti.
Fatih Bey.
Ona.
Daha sonra Seda Hanım'ın yakalandık diye bir söyleyişi vardı da.
benim mi?
Evet. Yok.
Ha yok ya, ben e, Safiye'nin evine kadar geldiler çocuklar. Yani benim için mahsuru yok ya. Ben Safiye'den o gün kirpik mirpik bir şeyler alıyordum.
Gel.
Ee, paket, vereceği paket vardı.
Evet.
Çocuklar da baktım kapının önüne kadar takip ettiler. Bir polisiye kovalamaca bir şeyler. <laughs> Yani ben kızmıyorum öyle şeylere biliyorsunuz.
Çocukların yaptıkları etik miydi Seda Hanım?
Olabilir. Herkes görevini yapıyor. Yapabilir. Ne var ki? Kötü bir şey yok ki ortada.
Peki Seda Hanım, e, birinci ağızdan duyuyorum diye söylüyorum.
Gelebilirler.
Bir ilişki olduğu söyleniyor ama e, siz de iş için beraberiz diyorsunuz.
E, doğruyu söylüyorum. Ne yapayım?
Bir ilişki olduğu söyleniyor. Öyle yazılıyor daha doğrusu.
Siz söylüyorsunuz. Biz böyle bir şey söylemiyoruz. Siz öyle e, anons ediyorsunuz. Öyle haberi yapıyorsunuz. Aslında öyle bir şey olmadığını söylüyorum. Olsa söylerim. Neden söylemeyeyim ki? Yani kaçak göçek bir şey yok ortada.
Peki e, Olcan Bey'e de sorsaydık Günay Hanım'la birlikte konuşma yasağı kalktı mı veya ne zaman kalkacak?
Yok, konuşma yasağım devam ediyor. Oğulcan Engin tarafından yasaklıyım. Konuşamıyorum.
Peki efendim, bunun sebebi ne? Sosyal medyada daha önce yaptığınız açıklamalar mı acaba?
Bana be, bana beni sorun. Bana beni sorun. Allah'a ısmarladık.
Arabamızı ne yapacağız? Ne yap beni araba?
Safiye Hanım, e, e, sosyal medyada bir fotoğraf paylaştınız efendim.
Ben
on beş yaşında anne oldum diye, on beş yaşındaki Safiye, Safiye diye.
on dört yaşında. Ha. Evet.
E, erken anne olmak nasıl bir duyguydu?
O, o geçti gitti. Çok güzel bir duygu. İki tane çocuğum var. Ne güzel. Anne olmak kadar güzel bir şey var mı? Güzel.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar efendim.